Müge Anlı programına tekerlekli sandalye bağışı yapmak istiyor ancak nasıl yapılacağını bilmiyorsanız, tekerlekli sandalye dükkanı olarak sizlere yardımcı oluyoruz. Bağışlarınızı sizin adınıza Müge Anlı A T V stüdyosuna kendi araçlarımızla götürüp teslim ediyoruz. Biraz daha detay vermek isteriz. İnternet sitemiz üzerinden Müge Anlı Tekerlekli Sandalye Bağışı adlı yazımıza girdiğinizde, bağışların nasıl yapıldığı detaylıca yazıyor. Konuda verilen telefon numarasını arayabilirsiniz veya altta bulunan WhatsApp butonuna basarak müşteri temsilcilerimizle direkt yazışabilirsiniz. Bağış linkini videonun açıklama kısmına ekliyoruz. Linke tıklayarak tüm ayrıntıları okuyabilirsiniz. Adım adım bağış işlemleri. Müşteri temsilcilerimizi arayıp bağış yapmak istediğinizi belirttiğinizde, temsilcilerimiz size bütçenize en uygun ürünü önerir. Siz satın almaya karar verirseniz, ürünün ödemesini yaparsınız. Ödemesi alınan bağışınız için varsa özel bir notunuz ürünün üzerine eklenir. Örnek not şu şekildedir. İsmim Elif Soylu, oğlum adına Müge Anlı programına tekerlekli sandalye bağışı yaptım. Sizi çok seviyorum. İsteyenler isim vermeyebilir. Bu tamamen size kalmış bir durumdur. Bu işlem sonrası bağışınız kendi araçlarımızla A T V stüdyolarına götürülüp teslim edilir ve teslim tutanağı alınır. Daha sonra alınan bu teslim tutanağı tarafınıza WhatsApp üzerinden iletilir. Bağışlarınız için ihtiyaç sahibi kişiler adına şimdiden teşekkür ederiz.